Son iki Serie A şampiyonları Inter ve Napoli'yi kıyaslıyoruz.
Kıyaslayalım bakalım.
Sommer mi, Meret mi?
Yani şampiyonluk sezonu Sommer diyeceğim.
Dumfries mi, Di Lorenzo mu?
Kaptan o sezon tecrübesiyle şampiyonlukta büyük bir rolü vardı. Ben burada Di Lorenzo diyorum.
Bastoni mi, Rrahmani mi?
Bastoni.
Di Marco mu, Spinazzola mı?
Di Marco net.
Darmian mı, Matias Oliveira mı?
Darmian.
Hakan Çalhanoğlu mu, Lobotka mı?
Yani burada tartışmaya hiç gerek yok. iki bin yirmi üç Inter'in, hatta iki bin yirmi üç Serie A'nın en iyi orta saha oyuncusu Hakan Çalhanoğlu.
Barella mı, Anguissa mı?
Nicolo Barella diyeceğim burada.
Mkhitaryan mı, mctominay mi?
mctominay hem Serie A'nın en iyi orta saha oyuncusu seçildi, en iyi oyuncusu seçildi, hem de şampiyon Napoli'nin en iyi oyuncusuydu mctominay.
Marcus Thuram mı, Kvaratskhelia mı?
Kvara yarım sezon sonuçta. Burada o yüzden Marcus Thuram diyeceğim.
Lautaro Martinez mi, Lukaku mu?
Şampiyonlukta Lukaku'nun katkıları çok özeldi. Serie A'da tekrar kendini kanıtladı ama Lautaro Martinez'in şampiyonluktaki rolü ama çok daha büyüktü. Lautaro Martinez diyeceğim.
Ve Simone Inzaghi mi, Antonio Conte mi?
Gittiği her takımda da yakaladığı başarılardan dolayı ben burada Conte diyeceğim.